Selamünaleyküm.
Aleykümselam, günaydın. Evet, tamam.
Günaydın abi.
Biraz erken geldi de bozacak hava.
Abi dün gece limanın içine bir sürü girdi. Saatlerce anlatamam sana, aynı o palamut oynağı gibi. Sabri'nin attığı. Her yer kıyamet.
31 ADR 01 kardeş, şöyle bir bak hele. Siz kimsiniz la bebe? Diktik topu tepeye, gerisine geçiyoruz. Burası Akdeniz, ilk geliyoruz. O yaptığınız albümü hafıt eder uçarım ha. Yanlış anlama ama tümle gülüyorum ha. Ölürsünüz inşallah her biriniz aynı şekil. Knockout adrenalin, hadi baboş hadi çekil. No name, seversin cano. Açar bu iştahını, yaşamarım feriştahı. Kafanda patlıyor kendine konuşuyor daha.
İyi parça var bir tane.
Azarlayıp da sizi ızdırap mı olak illa? He canım ne istiyorsa yani gülüm. Düzelirsin rahat ol, sana azıcık gömüm. Tamam lan oğlum, senettir benim sözüm. Alnından öpüyorum efendi ol iki gözüm.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne yapanız ya?
Rap'in ağa babasını yürü. Bak bu da no name. Adri K O V The Bad Fame.
Selamun aleyküm.
O aldım.
Aleyküm selam.
Ne yapanız ya?
Rap'in ağa babasını yürü. Bak bu da no name. Adri K O V The Bad Fame.
Bu size sıkıntı, kim bu rap'e yıkıntı oluyorsa oluyor, koptu ortamın ipi. Ulek bir kapa çeneni hele şu şekle gel. Allah'ını sevosan bırak bre ciğerim. Tığ gibi delikanlısın, rap seni bozmuş. Durmuş oturmuş turşu yemiş kudurmuş gibi bir tipin olmuş tövbe ya Rabbi.
Aldım bir iki tane daha arka arkaya.
Günah neye benzetsek insan adam.
Oo güzel.
Zornan kaşmerle şolar ayıp bre ne yapı bunlar.
Allah. Bu güzel bir ekip geliyor abi.
Detone metone gider. Beskende zaten yeter. Çıktı be oğlum, ne dersin?
Boş koy gitsin.
Aynen sen kovala bizi takip et. %100 yeraltı hip hop rap. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne yapanız ya?
Rap'in ağa babasını yürü.
Bir daha çıkmaz artık.
Bak bu da no name. Adri K O V The Bad Fame.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne yapanız ya?
Rap'in ağa babasını yürü. Bak bu da no name. Adri K O V The Bad Fame.